Kıymetli kardeşim, zaman zaman elindeki imkanların tükendiğinden, kendi adına bir sıkıntıya, buhrana girdiğinden artık bu işler olmayacak dediğimiz zamanlar olabiliyor. Zaman zaman ben de bu şekilde karamsarlığa düştüğüm oluyor. Sıkıldığımızda, bunaldığımızda, bittim Allah'ım dediğimizde aslında Rabbimizin bize şah damarımızdan daha yakın olduğunu unutmayacağız. Peygamberlerin hayatına baktığımızda onlardan kendimize güzel örneklikler bulabiliyoruz. İnsan hayatının değişik evrelerinin karşılaşabileceği sıkıntılara, problemlere onların hayatından bir rehberlik bularak izince yürüyüp kendimize bir kurtuluş yolu bulabiliriz. Yani imanımız varsa imkanımız var. Sıkça tekrar ettiğim bir cümle biliyorsunuz. Efendim, televizyon programı yaptığım bir zaman diliminde bundan birkaç yıl önce zaman zaman programa davet etmek için arayanlar oluyordu. Bunlardan bir tanesi. Hocam ben Zeynep. Türkiye'yi dolaşıyorsunuz. Niye Taksim'e gelmiyorsunuz? Taksim'dekilerin namaza ihtiyacı yok mu? Ben sizi izleyemiyorum. Televizyondan dinleyen, gözleri görmeyen ama bir kardeşinizim. Niye buralara gelmiyorsunuz? Buradakilerin namaza, Kur'an'a ihtiyacı yok mu deyince ne diyeceğimi şaşırdım. Kısa bir şaşkınlıktan sonra topu taca atmakta bulduğum çareyi Zeynep'ciğim davet ettiğinizde gelmedik mi diye cevap verdim. Hocam o zaman davet ediyorum. Bana bir gün verin, ben de organize yapmak istiyorum dedi. Şimdi ben de davet etmek istiyorum deyince gün verin cümlesinden sonra kaytaracak bir şey bulamadım. Sonra merak ettim. Dedim ki Zeynep'ciğim hangi vakıf, dernek, cemaat, fertları adına bizi arıyorsun? Kim adına organize yapacaksın deyince hocam dedi iman etmiş bir yürek yetmez mi? Şok. İman etmiş bir yürek yetmez mi? Yeter de artar bile Zeynep'ciğim. Ve ajandayı çıkardım. En uygun bir tarihte sözleştik. Ve ertesi gün kız kardeşim, Zeynep kardeşim dedik hocam ne yapmam gerekiyor? Lütfen bana onları tarif edin. Dedim bir salon tutacaksın, bir de duyuru yapacaksın. Biz de gelip inşallah Allah'ın bize ikram ettiklerinden kardeşlerimize ikram edeceğiz. Onlar kolay iş hocam dedi. Sevgili kardeşlerim, ertesi günü Zeynep kardeşim tarif edilenleri yapmak için işe koyulmuş. Hocam dedi Taksim'de İstiklal Caddesi'nde Muammer Karaca tiyatro salonunu tuttum. Yaklaşık 500 kişi alıyor. Şimdi de duyuru ve afiş çalışmalarına başlayacağım dedi. Zeynep kardeşim mahalledeki konu komşuyu, eşi, dostu, akrabayı bu işlere kanalize etmiş ve organizeye başladı.
Ve gün geldi, Taksim'de ilk defa bir konferans vereceğiz. İstiklal Caddesi'ndeki programa gidiyoruz. Çok sevdiğim bir dostumu da yanıma alarak gittim. Dedim bu tür macerayı seviyorsun. Belki ömürde bir daha ya nasip olur ya nasip olmaz. İstiklal Caddesi'nde namaza davet programı yapacağız. Kardeşlerim, ara sokaklardan birine, ben de ilk defa gidiyorum oraya. Efendim aracı park ettik ve Muammer Karaca tiyatro salonuna doğru gidiyoruz. Zeynep kardeşimle çok defa telefonla görüştük ama ilk defa yüz yüze görüşeceğiz. Tarif edilen yere gittik. Salonun girişinde ilk defa Zeynep kardeşle karşılaşacağız. Fakat giderken yolda o çevreyi tanıyan kardeşlerim bilirler. Düşünüyorum, ya Rabbi, burada Zeynep kardeşimin davetine kimler icabet edecek? Bu akşam bizi nasıl bir sürpriz bekliyor filan. Tabii böyle tefekkür ede ede gidiyoruz. Salonun girişinde Zeynep kardeşimle karşılaştığımızda Zeynep kardeşim efendim kılık kıyafet itibariyle pür tesettür, Rabbimizin tarif ettiği standartlarda güzelce tesettürünü sağlamış kızım yaşında bir kardeşim. Hocam beni kırmadınız geldiniz ya, Allah da sizin hatırınızı yapsın. Bu gece çok farklı bir gece olacak dedi. Daha fazla bekletmeden babasıyla beraber bizi salona aldılar. Kardeşlerim, içeriye bir girdik ki salon lebalep dolmuş. Ve biz gelmeden önce öyle bir motive etmiş ki salondakileri, içeriye girer girmez bir alkış tufanı koptu ki sormayın gitsin. Tabi salonun coşkusu, heyecanı o kadar güzeldi ki ben de biraz espri yapayım dedim ama yani salonun o heyecanı herhalde bu sözü söylemeye itti. Zeynep kardeşim, Taksim'de böyle muhteşem bir organize gerçekleştirdin ya, bundan sonra senden Taksim Meydanı'nda bir namaz mitingi bekleriz artık diye sözün arasında takıldım. Çok tatlı, feyizli, bereketli bir gece oldu. Hayatımıza iz bırakan efendim programlardan birisidir. Ertesi günü tabii o gece gönül rahatlığıyla efendim eve gittik. Sabah Zeynep kardeşim yine aradı. Hocam, Taksim'de namaz mitingi yapabilmek için nereden başlamam gerekiyor? Zeynep kardeşim, buna senin gönlün ve imanın yeter ama benimki henüz ona hazır değil. Yani birilerini efendim ürkütmüş, birilerine kızdırmış ya da tahrik etmiş olabiliriz. Bu program yapıldığı dönemlerde siyasi konjonktür de çok fazla müsait değildi. Dedim şimdilik o dursun. Ve aradan birkaç gün geçti. O günlerde parayla bile reklam versek Efendim bu paylaşımı yaptıramayacağımız ulusal bir gazetede dediler ki hocam haberiniz çıkmış, gözünüz aydın. Yani irtica ile ilgili birçok böyle efendim haber yapan gazetede bizim haberimizin çıkması anormal bir durumdu. Dedim acaba nerede bir eksik buldular da böyle bir haber yaptılar diye. Apar topar o gazeteyi aldırdım, baktım, bir defa okudum. Allah Allah, anormal bir durum göremedim. Bir daha okudum, bir daha okudum. Bir iki yerde küçük dokundurma ama gazetenin sayfasının 1/4'ü bize ayrılmış. Harika bir haber. Sonra o haberi yapan hanımefendiye gazeteden ulaştım. Dedim ki beyefendi, hanımefendi özür diliyorum. Size teşekkür ediyorum. Yani bizim yaptığımız çalışmayla alakalı bir haber yapmışsınız. Sizi bu haberi yapmaya iten şey nedir diye sorduğumda dedi ki geçen gün efendim Beşiktaş'ta yürürken bir afiş dikkatimi çekti. Efendim üstte namazla diriliş, altta Devsol yazıyor. Allah Allah. Devsol namazla ilgili bir program mı organize etti filan. Efendim anlayamadım ve biraz daha yaklaştım ki meğer iki afiş kasıtlı ya da kasıtsız olarak üst üste yapışmış. Sanki o örgüt bu programı organize ediyormuş gibi görünüyor. Ben de sonra merak ettim. Namazla diriliş, namaz gönüllüleri neyin nesidir filan. Sitenize ulaştım ve orada yapılan gönüllü faaliyetler dikkatimi çekti. Ben de bir böyle haber yapma ihtiyacı hissettim diye paylaştı. Kardeşlerim, Zeynep kardeşimin samimiyeti, ihlası bizi buraya kadar götürdü. Ve parayla pulla yaptıramayacağımız harika bir efendim haber çıktı. Daha sonra başka örneklikler de oldu. Şimdi buraya gelmeden önce peki Zeynep kardeşim nasıl efendim bu hale gelmiş diye merak edenler için Zeynep kardeşim yanlış hatırlamıyorsam lise 1'e giderken bir hastalığı sebebiyle gözlerini kaybediyor. Gözlerini kaybettikten sonra efendim ne yapacağım diye düşünürken tabii o moral bozukluğunu falan düşünün yani bir anda dünyanız kararıyor ve Zeynep kardeşim o sıkıntılı süreçlerde Kur'an'ı ezberlemeye kendini teksif ediyor. Yani o acısını, kederini Kur'an'ı okuma, öğrenme değil, ezberlemeye efendim adapte etmiş. Ve gözlerini yitirdikten sonra Zeynep kardeşim Kur'an-ı Kerim'i dinleyerek teyipten ezberlemiş. Kur'an hafızı oluyor. Kur'an'ı ezberledim ezberlemesine de hocam diyor. Fakat diyor efendim okuduklarımı anlayamıyorum. Ne yapacağım? Bu defa dinleyerek Kur'an-ı Kerim'in Türkçe açıklamasını ezberliyor.
Kardeşlerim, televizyon programıma iki defa misafir ettim Zeynep kardeşimi. Dinleyerek Kur'an'ı ezberliyor, manasını ezberliyor. Böyle canlı yayında sayfayı açıyorum. Sayfanın başından, ortasından, sonundan okuyorum ayetin başını. O devamını getiriyor. Sonra burada Rabbimiz ne diyor Zeynep kardeşim diye soruyorum. Hemen manasını söylüyor. Gözlerini yitiren Zeynep kardeşim, efendim madem bu benim imtihanım ve sınavım, Allah-u Teala bir şey aldıysa yerine başka güzel şeyler verecek diye kendini hayra yönlendiriyor. Harika, kendine ciddi yatırımlar yapıyor ve güzel sonuçlar elde ediyor. Bizim de birçok cemaatin, tarikatın, partinin, sivil toplum kuruluşunun yapamayacağı bir organize ile imanın ne büyük imkan olduğunu bir kez daha gösterdi. Şimdi düşün bakalım. İçinde bulunduğun buhrandan, sıkıntıdan hiçbir şey yapamıyorum diyen kardeşim neler yapabileceğini kendinde keşfet. Nice Zeyneplerin yetişmesi duasıyla Allah'a emanet olunuz.